10 numara Balinaları kurtaran Yunus. 2008'de iki balina Yeni Zelanda'da kıyıya vurdu. Böyle bir şey yaşadıklarında tekrar suya dönmeleri çok zor olabiliyor. O yüzden bir grup insan yardım etme çabasıyla balinaların etrafında toplandı. Zavallı hayvanları okyanusa geri göndermek için bir saatten fazla uğraştılar. Ama başarılı olamadılar. Ne zaman başarmış gibi olsalar balinalar yeniden kıyıya vuruyordu. Durum gittikçe umutsuz bir hal almaya başlıyordu. İnsanlar neredeyse vazgeçmek üzereyken Mogo isimli o yörede tanınan bir yunus geldi. Mogo genellikle turist ve yerlilerle yüzen bir yunus ve balinalara tam olarak nasıl yardım edeceğini biliyordu. Dakikalar içerisinde Yunus balinalara yüzdü. Bir şekilde onlarla iletişim kurmayı başardı ve onları güvenliğe ulaştırdı. Görgü tanıklarının dediğine göre Yunus gelir gelmez balinaların tavrı acı çeker ve stresli olmaktan çıkıp umutlu bir hal aldı. Yunus liderliğinde suya geri döndüler. Balinaların neden kıyıya çıktığı hala bilinmiyor. İnsanlar onlara ne kadar yardım etmeye çalışsa da kurtarmayı başaramamışken farklı türden bir hayvanın onların kaderini böyle değiştirmiş olması gerçekten de muhteşem bir şey. 9 numara Kargayı kurtaran ayı. 2014 yılında Macaristan'daki Budapeşte Hayvanat Bahçesi'nde ilginç bir olay yaşandı. Çekilen videoda görüldüğü kadarıyla kahverengi bir ayı kendi halinde yemeğini yiyordu. Ancak suda boğulan bir kargayı kurtarmak için yemeğini ara verdi. Son zamanlarda hayvanat bahçesinde görülen kargaların sayısı artmaya başlamıştı. Küçük kargalar cesurca aslan ve kaplan kafeslerine girip et çalıyorlardı. Karga problemi öyle bir hal aldı ki hayvanat bahçesi çalışanları guinea pig gibi küçük hayvanları korumak için ekstra önlemler almak zorunda kaldılar. Kargayı bir atıştırmalık gibi görmek yerine bu ayı bölgesine giren bu ilginç yaratığa karşı merakla yaklaştı. Karga da kaçmak için herhangi bir çabada bulunmuyordu. Belli ki kendini o da güvende hissediyordu. Yoluna devam etmeden önce kendine gelmek için ayının kafesinde bir süre dinlendi. Hayvanat bahçesi yetkililerinin dediğine göre karga bu ayıya denk geldiği için şanslıymış. Oradaki diğer ayıya denk gelse mutlaka anında yem olurmuş. 8 numara Rottweiler köpek ve çakal. Şehirde yaşayanlar için çakal saldırısına uğrama ihtimali çok düşüktür. 2018 yılında bir hayvan sahibi çakalların küçük hayvanlara karşı ne kadar tehlikeli olabileceğini yaşayarak öğrendi. Sabah vaktiydi. Bir adam ve karısı küçük köpekleri Trixie'yi bir anlığına garaj kapısına bağlı olarak yalnız bıraktılar. Onlar arkalarını döner dönmez çakal gizlendiği yerden çıktı ve köpeği alıp götürdü. Küçük köpeğin ona karşı koyamayacağını çok iyi biliyordu. Trixie'nin işi bitmiş gibiydi. Ancak birden yan komşunun bahçesinden bir kahraman belirdi. Komşunun Rottweiler'ı çıkan arbedeyi duymuştu. Rottweiler'lar fazla korumacıdırlar. Bölgelerine kimseyi sokmazlar ve kesinlikle çakallardan hoşlanmazlar. Hemen avcının üstüne atılıp Trixie'ye kaçması için zaman kazandı. Komşusuna zarar gelmesini istemeyen Rottweiler, çakal kuyruğunu kıstırıp kaçana kadar uzunca bir süre peşinden koşturdu.
7 numara Eşekler ve koyunlar. Koyunlarına göz kulak olan bir çobanı gözünüzün önüne getirince resme bir de köpek eklersiniz. Ancak koyunları koruyabilen tek tür köpek değildir. Örneğin Avustralya'da bu iş için eşek kullanmaya başlamışlar. Queensland'da ve civarında çiftçiler yaban köpeği tehdidiyle karşı karşıyaydı. Bu köpek sürüleri koyunlara saldırıyor ve sığırlara hastalık bulaştırıyorlardı. Yaban köpekleri evcil köpek ile dingo karışımı bir türdür ve nüfusları gittikçe artıyor. Bu köpekler yüzünden bir gecede 1000 koyununu kaybeden çiftçiler oldu. Bu yüzden koyunlarını korumak için alternatif yollar aramaya başladılar. Maremma çoban köpeği ve alpaka gibi çeşitli hayvanları denediler. Ancak açık ara en çok verim aldıkları seçenek eşekler oldu. Eşekler köpeklere karşı doğalından bir düşmanlık besliyor. Dolayısıyla bir tanesini görür görmez hemen üstüne atlıyorlar. Eşeklerin etkisi sayesinde yaban köpeklerinin yaşattığı kayıplar gittikçe azaldı. Eşekler bu bölgedeki çiftliğin kökten değişimine sebep oldular ve binlerce koyunun canını kurtardılar. 6 numara Fok balığını kurtaran balina. Katil balinalar oldukça yüksek bir zekaya sahip yaratıklar olup az yiyecek olan yerlerde sinsi avlanma taktikleri geliştirmişlerdir. 2016'da Antarktika'daki Weddell Denizi'nde bir grup katil balinanın bir buz parçasının üstünde hapsolmuş fok balığını avlamaya hazırlandığı anlar görüntülendi. Balinalar birbirlerinin yanından yüz yüze bir dalga yarattılar. Böylelikle buz devrilecek ve fok balığı suya düşecekti. Tam yemeklerini yemek üzereyken iki kambur balina geldi. Fok balığı onlara doğru yüzdü ve tam o sırada yükselen bir dalga sayesinde sırt üstü yatan kambur balinalardan birinin göğsüne çıktı. Balina bedeniyle bir kavis çizip fok balığını sudan çıkardı. Fok balığı az kalsın kayıp tekrar suya düşecekken yüzgeciyle onu yakaladı. Weddell Denizi'nde kambur balinalar yavrularını hedef alan katil balinalarla rekabet içindedir. Yani onların saldırılarından kurtulmaya alışkınlardır. Daha önce kendi yavrularını korurken de görüntülendiler. Ancak ilk defa farklı bir türe yardım ettikleri görülüyordu. Bu olay katil balinalara karşı yaptıkları bir ön saldırı olarak görülebilir. Belki de onlara bulaşılmayacağını söylemek istediler ya da yiyeceklerini azaltıp ileride büyük bir tehdit oluşturmalarını engellemek istemiş olabilirler. 5 numara Koruma köpekleri. Koruma köpekleri dünyanın dört bir yanında soyu tükenme ihtimali olan türleri korumakla görevlilerdir. Ancak popülasyonları gittikçe azalan hayvanları bulup korumak oldukça zor olabiliyor. Bu sebeple insanlar köpekleri bu amaçla eğittiler ve birçok vakada K9'lar bizzat yardımda bulundular. Böyle bir vaka ilk defa Yeni Zelanda'da 1890'larda görüldü. Richard Henry isimli doğal yaşam koruyucusu kivi kuşu ve nadir kuşları bulmasına yardımcı olması için köpeğini eğitti. Bu kuş türleri gemiyle getirilen bakım gibi hayvanların avı haline gelmişti. Henry kalan kuşları toplayıp onları bir doğa parkına götürdü. Sonuç olarak çabaları boşunaydı. Çünkü kakımar yüzme bilmiyordu. Ancak köpeğini eğitmesi 1998'de kurulan devlet destekli koruma programının temellerini oluşturdu. Koku alma yetenekleri sayesinde köpekler bu iş için biçilmiş kaftan ve o zamandan beri birçok farklı türün Kokusunu almak üzere eğitildiler. Örneğin dışkılarını takip ederek orkaları, kakım, fare, kedi ve hatta karıncaları bile bulabiliyorlar. Bu sayede insanlar hayvanların popülasyonlarını koruyabiliyorlar ve yerel hayvanların hayatta kalma ihtimali artıyor. 4 numara Labrador, dört ayaklı kanocuyu kurtarır. Bu videoda şiddetli bir rüzgar bir kanoyu kıyıdan nehre itiyor ve içgüdüsel olarak iki köpek koşup kanonun içine atlıyorlar. Siyah köpek Robbie arkadaşlarının akıntıya kapılıp gittiğini görüyor ve hiç vakit kaybetmeden nehre atlayıp onları kurtarmaya çalışıyor. Kanoya yaklaşınca köpeklerden biri kanodan bir ip çıkarıp tutması için Robbie'ye atıyor. O da iple onları kıyıya çekiyor. Aslında bu olaydaki köpeklerin hiçbiri tehlikede değil. Robbie bir kanoyu çekebildiğini gösterince aralarında böyle bir oyun uydurmuşlar. Köpekler bunu her ne kadar eğlence için yapsa da yine de Robbie'ninki bir yetenek ve tehlikeli bir durumda işe yarayabilir. 3 numara Kuş ve Köpek. 2017'de Çin'in sosyal medya sitesinde dolaşan ve 2019'un başlarında dünyanın geri kalanıyla da paylaşılan görüntülerde bir kaz kanatlarıyla bir köpek yavrusunu kucaklıyor. Hikayeye göre Montana'da gitgide düşerken bir adam bu görüntüyle karşılaşıyor. Köpek yol kenarında soğuktan titrerken yanından bir ördek sürüsü geçiyor. Ördeklerin birçoğu köpeği görmezden gelirken aralarından bir tanesi çıkıp onu kucaklıyor. Köpek karşı çıkmıyor ve hemencecik ısınıyor. Bu görüntülerle birlikte farklı hikayeler de paylaşıldı. O yüzden bunlardan herhangi birinin gerçekten yaşanmış olma ihtimali çok düşük. Hikayenin aslında kaz mı vardı, ördek mi vardı? Orası biraz karışık ancak görüntüler sahte değil. Yani dünyanın bir yerinde bir kaz gerçekten de bir köpek yavrusunu kucakladı. Ancak bu ne sebeple, nasıl oldu tam olarak bilmiyoruz. Yine de kuşlar ve köpekler genelde birbirine karşı arkadaş canlısı olmadığı için paylaşılmaya değer bir fotoğraf. 2 numara Kahraman Su Aygırı. 2010'da Tanzanya'da bir tur şirketinin çalışanları taşmak üzere olan bir gölün yakınındaydılar ve suda yapılan muhteşem bir kurtarma operasyonuna tanık oldular. Yılın o aylarında Afrika antilopları ve zebralar Kenya'dan Serengeti'ye göç ederler ve Mara Nehri yolculuklarının en tehlikeli kısmıdır. Önce su küçük bir antilopu yakalayıp aşağı sürükledi. Bu olur olmaz bir su aygırı antilopun altına geçip gerisinin geri kıyıya, sürüsünün yanına taşıdı. Bu yeterince muhteşem değilmiş gibi birkaç dakika sonra nehir küçük bir zebrayı yakaladı ve yine aynı su aygırı onu da aynı şekilde kurtardı. Su aygırları dünyanın en tehlikeli hayvanlarından biri olarak kabul edilir. O yüzden bir su aygırının iki farklı türden yavruyu kurtarması gerçekten de inanılmaz. Bilim adamları hala bu davranışının sebebini çözebilmiş değil. 1 numara Kaçak avcılara karşı çıkan aslanlar.
2018'in Temmuz ayında Güney Afrikalı kaçak avlanmayı önlenme ekiplerine ait bir köpek sürüsü olağan dışı bir tepki verdi. Fil dişi avlayan kaçak avcıların kampına yaklaşan ekip kampın fazla sessiz olduğunu fark etti. Kampa yaklaştıkça bu da normal olmayan bir olayın yaşandığını fark ettiler. Sağa sola yayılmış yiyecekler ve silahları gören ekip aynı zamanda insan uzuvları buldu. Bu kamp önceden gergedan avlayıp boynuzlarını bit pazarında satan avcılara ait bir kamptı. Bu bölgenin ikinci tehlikeli türü bu insanlar için farklı bir plan hazırlamıştı. Aslanlar avcılara saldırıp öldürdü. Aslanlar muhtemelen sayısız gergedanı kurtardıklarının farkında değildi. Ama onların vahşi içgüdüleri az da olsa soyu tükenmekte olan hayvanlara yardım etti. Son olarak bir önceki videomuzda en yaratıcı yorumu yapan bir kişiyi göstermek istiyoruz. Yağmur Çavuş adlı izleyicimizin yaptığı bu yorum dikkat çekmeyi başarmıştır. Kendisini tebrik ediyoruz. Siz de bir sonraki videoda adınızın olmasını istiyorsanız bu videoya en iyi yorumu yazmayı unutmayın. Güzel yorumuyla bize desteklerini belirten Muhlis Samet Aydar adlı izleyicimize de çok teşekkür ediyoruz. Bugünün videosu sona erdi. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve son olarak hiçbir videomuzu kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.